Dostlarım, bu görmüş olduğunuz gözlükle size yine o kadar güzel görüntüler kaydettim ki. Siz artık bu tahtaları, masaları, duvarları, benim gül yüzümü değil, görüntüleri görün abi. Siz Mısır'ın, Hurgada'nın, şehir merkezinin, oralarda böyle bir yürüdüm görüntü çıksın diye hem ara sokaklarına da girdim. Görüntülerini görürken ben de Mısır'a bir daha niye gelmem? 3 kötü, bir iyi özelliği hemen sizlere anlatayım dostlarım. Birincisi, ben bir ülkeye giderken daha o ülkeye gitmeden bile arkadaşlar şuna dikkat ederim. İnsan hakları. Ya Allah korusun burada benim başıma bir şey gelse, ki geldi. Şimdi gelen şeyi de anlatacağım. Başıma benim bir şey gelse ben hakkımı arayabilir miyim? Ben Mısır'a Türk pasaportumla giriş yaptım ama her ihtimale karşı Amerikan pasaportumu da yanına getirdim arkadaşlar. Amerika yurt dışında kendi vatandaşlarının başına gelen şeyler için 300-350 milyon dolar civarı bir para ayırıyor. Yıllık. Yani benim hani bunların çoğu tabii ki İsrail'de şurada burada Hamas'ta rehine alımında şunda bunda da hani harcanıyor ama benim vatandaşımın başına bir şey gelirse ben o vatandaşımı korurum diye. Şu anda hem oradan pasaport yanımda hem Türkiye'den de biliyorsunuz buranın Cumhurbaşkanı Sisi ile bizim Cumhurbaşkanımızın arası da iyi artık. Bir sıkıntı olursa Türk'üm, Müslümanım, selamun aleyküm tarzı hani konuşma yaparım diye. İki pasaport da getirdim. Konsolosluk numaralarını direkt kaydettim. Her ihtimale karşı hakkımı arayayım diye. Şöyle bir şey oldu. Havalimanındayız arkadaşlar. Bizler video çekerken ister istemez sağdan soldan insanlar çıkabiliyor. Tamam mı? Eğer o sırada birisi onu görür. Normalde bizim onların yüzlerini blurlamamız lazım ama her zaman yapamıyoruz bunu. Birisi görür, söylerse ben de kaldırıyorum. Ben havalimanında telefonu kaldırdım. Tamam mı? Tam video çekeceğim. Adamın biri o sırada yanıma geldi. Ben şöyle telefonu indirdim. Ne oldu dedim. Sen dedi beni mi kaydediyorsun? Aç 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 diyor, telefonu aç. Dokunmaya başladı Arap adam. Dedim bir kere bana dokunma. Tamam mı? Don't touch me dedim ya. No me toca İspanyolcası. Açtım abi telefonu. Sen dedi beni kaydettin. Ya dedim ben seni niye kaydettim? Sen beni açtım abi, gösteriyor. Bir dakika şuraya gel, başa gel, galeriyi aç, şuraya aç. Bak gördü, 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 gördü. Özür dilerim yanlış anlamışım dedi. Şimdi bu adam gider gitmez havalimanı görevlisi geldi yanıma. Sen insanları mı kaydediyorsun? Aç dedi. YouTube kanalını aç. YouTube kanalını açtım. YouTube kanalı, hatta birisi yorumlara şey demiş. Abi bu gözlükle geziyorsun ama Mısırlılar bunu ajan, işte Amerikan ajanı şu bu falan zannedebilir seni. Gözlüğün şurasında kamera var ya, hani bak kamerayı görüyor musunuz? Şurada bir kamera var ya. Seni ajan zannedebilirler, dikkat et dedi. Hakikaten yorumlarda olan başıma geldi. Sen ne konuşuyorsun diyor videoda. Dedim ki Mısır ne kadar güzel bir ülke. İnsanlar ne kadar arkadaşça. Müslüman insanlar nasıl buraya gelebilir? Nasıl gönül rahatlayabilir? Bunlardan bahsediyorum dedim. Ha tamam o zaman dedi. Burada dedi işte video çekmek yasak falan. Beni saldı. Ama beni salmasa mesela biz Amsterdam'da olsak, örnek veriyorum, Amerika'da olsak, Kanada'da olsak ben derim ki ya kardeşim ben hakkımı ararım ya. Beni burada bir hapse atsa ne bileyim bir avukat ararım, konsolos ararım. Hani bu korkum yok.
Medeni ülkelerde. Mısır'da bu bir tık var. İnsan haklarına, burada çok insan hakları olduğunu düşünmüyorum. Birincisi bu, kötü. İkincisi medeniyet. Arkadaşlar gerçekten medeniyetten yoksunlar. Yani buradaki halk medeniyetten yoksun abi. Onu her yerde medeniyetin olmadığını bir kafede, bak en basitinden yemek yiyoruz ya. Adama dedim ki köfte ile pilav nerede? Bak otel çalışan, İngilizce bilen otel çalışana bahsediyorum. Ne köfte pilavı ya dedi. Köfte pilav var dedim. Köfte pilav yok. Köfte pilav diyorum ya, patates kızartması. Yok dedi burada. Dedim ki şuradaki masa yiyor dedim. Bak sana yemin ediyorum adam ayağa kalktı. Masanın gel benimle masanın yanına kadar gitti. Masa burada ya böyle yapıyor. Şu mu diyor. Adam da orada yemek yiyor. Bak kişisel alana saygı sıfır. Anladın mı? Adam da böyle şaşırdı yemek yiyen adam. O da yabancıydı. Şaşırdı böyle. I'm sorry falan yaptım öyle. Bu mu dedi? Bu dedi işte köfte değil hamburger bu dedi. Gitti yerini gösterdi. Yani medeniyetten biraz yoksunlar. Tuhaf tuhaf bakışları var ve sürekli üstünüze atlıyorlar. Böyle bir şey satmaya çalışıyor, bir şey almaya. Hayır diyorsun. Hala da devam ediyor. Medeniyet sıfır. Medeniyeti geçtik. Üçüncü muhabbet arkadaşlar kötü. Pisler. Yani gerçekten halkı da pis. Mısır'ın kendisi de pis. Hani küçükken Amerikan filmlerini biz izlerken her zaman bir sarı efekt görüyorduk ya. Hani bir film olurdu mesela. Film Amerika'da başlardı. Her şey 4K çok güzel falan. Filmden bir çıkılırdı işte şeye geçilirdi. Onun ismi neydi? Orta Doğu'ya bir sarı efekt verilirdi. Sana yemin ediyorum o sarı efekti görüyorsun ya. Buraya geldiğinde o sarılığı görüyorsun. Her yer toz, her yer çöp. Ya bir rüzgar esiyor, bir şey esiyor, böyle bir şey oluyor falan. Yürüdüğünde bile pisliğin üstüne yapıştığını hissediyorsun. Şimdi bu pislik, o toz, yani gerçekten pislikten bahsediyorum ha. Fiziki pislikten. Mısırlıların da biraz üstüne yapışmış. Hani ben mesela şu anda üstümde gayet krem bir kıyafet var. Orada ben yürüdüğüm anda benimki tipim arkadaşlar. Bak mesela şöyle suratıma. Bana bakan birisi Amerika'dan gelmiş, Amsterdam'dan gelmiş demez. Değil mi? Bana bakan adam sen Mısırlılara ben benziyoruz yani, anladın mı? Araplara, Suriyelilere benziyorum. Yalan yok. Ama şöyle yürüyorum ya, böyle yürüyen kimse yok. Arkadaş şu temizlik, ya iddia ediyorum. İddia ediyorum. Kahire'de bir hafta boyunca şununla yürüyeyim, bu simsiyah olur. Bak bu böyle olur arkadaşlar. Bu siyahlığa bürünür. Yani böyle bir pislik var. İnsanların da bu pislik suratlarına artık yapışmış. İnsanlar hem güneşten sıcakta büyük hem de pislikten böyle bir değişik bir tip, bilmiyorum ya. Tuhaf bir tipleri var yani suratlarında. Ama şimdi buraya kadar 3 tane gömüş yaptık arkadaşlar. Bir tane övüşümüze gelelim her zamanki gibi. Mısır güvenli mi? Arkadaşlar size yemin ediyorum ben İngiltere'de yaşamadığım, yani İngiltere'de ben yürürken hissetmediğim şeyi, güveni burada hissettim. Bana İngiltere'de dediler ki telefonunu çıkarırsan motosiklet çeteleri var, alıp kapıp gidiyorlar işte böyle giderler, dikkat et. Ben biliyorum böyle bir şey olabilir. Ama Mısır'da 5000 tane motosiklet var mesela. Bu uyarıyı hiç yapmadılar. En fazla adamların bak medeniyetsizler ama tehlikesiz bir medeniyetsizlikleri var. Zararsızlar.
Ama mesela siyahilere geldiğimizde, Avrupa'daki veya Amerika'daki siyahilere geldiğimizde bunlarda da bir medeniyet yok. Bunlar da medeniyetsiz bize göre. Hadi alt aşağıda bir medeniyet diyelim hadi Türk medeniyetine göre. Türkiye'de artık ne kadar medeni o da tartışılır da. <laughs> Şimdi bizden aşağıdalar ama siyahilerin biraz daha arkadaşlar tehlikeli, zararlı bir medeniyetsizlikleri var. Mesela Amerika'da pizza dağıtırken benim arkadaşlarım soyuldu siyahiler tarafından. Hırsızlık falan işleri genelde bunlarda. Şiddet işleri bunlarda. Yani toplam popülasyonun Amerika'da %11 veya %13'ünü öyle bir şey oluşturuyorlar. Ama hapishanedeki popülasyonun %60, %70'ini siyahiler ve Meksikalılar, şunlar bunlar, Güney Amerika, Latinler oluşturuyor. Yani beyazlar Amerika'nın %90'ı gibi düşünün ama hapiste %10, %20'ler. Yani suça meyil oranında dediğim gibi siyahiler daha fazla. Bununla ilgili de ırkçılık yapmayacağım arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Bir tane siyahi doğmuş bir bebeği alın. Norveçli bir ailenin yanına verin. Norveçli ailenin bebeğini de alın. Siyahi Amerika'da atıyorum Boston için konuşayım, Brockton. Şey için konuşayım, New York için Bronx. Anladın mı? Ya da atıyorum Baltimore, Detroit. Burada siyahi bir ailenin yanına verin. Ondan sonra izleyin. 20 sene sonra hangisi daha çok suça meyilli olacak? Bunu göreceksiniz arkadaşlar. Yani adamların DNA'larında var demiyorum. Norveç'teki bebek Norveçli ailede büyüyüp gayet efendi bir şey olacak. Detroit'te büyüyen, o çevrede büyüyen, Bronx'ta büyüyen kişi suça meyilli olacak. Maalesef ama maalesef bu böyle. Umarım güvenlik konusunda bir artısını verelim arkadaşlar Mısır'ın. Ben şahsen bir daha gelmem. Yani bu piramitler benim aklımda şöyle bir şey arkadaşlar. Ya burayı bir kere gideceğiz ve göreceğiz baba. Bir kere gittik ve gördük mü? Bitti. Bitti. Daha Mısır'a ikinci kez gelmenin bir anlamı yok. Anladın mı? Dünyada 5000 tane ülke var. Onlara gideriz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Umarım Hurghada şehir merkezinde sizlere ufak ufak gösterebilmişimdir. Sadece konuşmak yerine bununla kayıt yapıyorum. Bu şekilde nasıl gidiyor? Bunu bir yorumlara yazın. Abi böyle devam deyin veya atıyorum ben kamerayı elime alayım bu şekilde çekeyim. Böyle mi? Yoksa şu anki versiyon iyi mi? Bunu bir söyleyin. Bir de 1 Mart Cumartesi öğlen 2'de Avcılar'da buluşma yapıyoruz biliyorsunuz. O güne bir şey koymayın arkadaşlar. O günü iptal edin. Öğlen 2'de hep beraber görüşelim. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye Mısır'dan da olsa devam.